Of. Of. Aa beyler, listen to me. Dikkatler buraya. Şimdi biz sırrı dışarı çıkarmıştık ya.
Bir tanem rahat, kötü günler geride kaldı.
İşte o dışarıdaymış zaten.
Şimdi sıra daha kötü günlerde.
Sakın bana bizimle oynamış.
Bizimle oynamış. Ne yapsak Gökhan?
Hı.
Dört parçaya ayıralım. Taşıması kolay olur.
Ya kaçıncı seviyesi bu? Arşa çıkardı.
Şu an beynim beni bırak sen devam et diyor yani. Nasıl olabiliyor ya böyle bir şey?
Ali kuşum sen bana kızgınsın değil mi? Ya Gamze'sine çiçek ektiğim ya, Gamze'sine ekmek bandığım, Gamze'sinden boy verdiğim ya. Bir gül, bir konuş, bir şey yap.
Derdim sonuç değil, sebep. Senin için yaptık, üzülme. Ama tabağı boş göndermek de olmaz. Şimdi bizden bir şey bekliyor. Hazırlıklı. O tabağı boş göndermeyelim. Ama unutunca.
Hem de yanarlı dönerli.
Ben de size bir şey söyleyeyim o zaman. Bade'yle sevgili oluyoruz.
Ne? What the? Harbici misin?
Abi sakin. Birkaç günlüğüne.
Birkaç günlüğüne mi? Abi sen olayı çok yanlış anlamışsın ya. Hiç hiç öyle bir şey değil sevgililik. Araba mı kiralıyorsun, ne yapıyorsun?
Ya bir çocuk varmış. 2 yıllık sevgilisinden ayrılmış.
Üzülmesin, seneye çalışır, 4 yıllığını kazanır.
Lan bir durun. Ya bunu tayfada çocukla tanıştırmak istiyor. Sevgilim var diyor Bade.
Dümenden.
İşte o panikten de benim ismimi vermiş.
İyiymiş kanki.
Küçük Titan. Sen bizi bugün görünce yanlış anlamadın değil mi?
Hatun kişi Bade'ymiş. Ama bizimkiler duymasın daha. Hatta bu konuyu bana bile açma. Niyesini sorma, anlatacağım sonra. Yo. Yani sen ve Bade. Yani ne alaka ki zaten? Anlamadım.
E peki bu suratının hali ne?
Ya çocuklar, hani bizim çocukken top oynadığımız arsa vardı ya, hani uzanıp gökyüzünü seyrettiğimiz.
Ha.
Ne olmuş ona?
İşte gökyüzümüze beton dikmişler. Gökyüzüm kaybolmuş.
Hadi ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.